Sad bin Muaz radıyallahu anh 30 yaşında Müslüman oldu. 36 yaşında da Hendek günü şehit oldu yani. 6 sene İslamiyet yaşadı. Vefat ettiğinde 70 bin melek Sad bin Muaz'ı uğurladı. Cebrail aleyhisselam indi, dedi ki ya Muhammed dedi, gece ashabından biri vefat etti. Onun ölümüyle Rahman'ın arşı sallandı dedi. Şimdi bu Sad bin Muaz kimdi? Sad bin Muaz'ı biz Bedir'de gördük değil mi? Bedir'de 313 tane sahabe efendimiz Mekke'den Müslümanların malını Ebu Süfyan götürüp satacak ve Müslümanlara karşı silah olarak. Allah Resulü Aleyhisselam da 313 sahabeyle beraber o Mekke'deki Medine'ye göç eden sahabe efendilerimizin mallarını o kervandan almak için yola çıktılar. Ama istihbarat haber aldı. Mekke istihbaratı kervanın yönünü değiştirdi Ebu Süfyan. Ebu Cehil de 1000 kişilik bir orduyla Medine'ye doğru yola çıktılar. Resulullah Aleyhisselam bunu haber alınca dedi ki bizim gayemiz kervandaki malları almaktı. Ama şu anda Ebu Süfyan yolunu değiştirdi. Ebu Cehil de 1000 kişilik bir ordu ile üzerimize geliyor. İsterseniz savaşalım, isterseniz geri dönelim. Yani Peygamber Aleyhisselam seçimi sahabe efendilerimize bıraktı. Hazreti Ömer savaşalım dedi. Hazreti Ebu Bekir ya Resulallah sen ne dersen o dedi. Miktat bin Amr dedi ki ya Resulallah biz Yahudiler gibi sen Allah'la beraber git savaş. Biz burada seni bekleyeceğiz demeyeceğiz. Sen nereye biz oraya dedi. Bunların üçü de muhacirdi ama Allah Resulü Aleyhisselam Ensardan bir biat bekliyordu. Sad bin Muaz ayağa kalktı. Dedi ki ya Resulallah ileride Kızıl Deniz var dedi. Emret biz atlarımızla sonuna kadar oraya dalalım dedi. 6 sene yaşamış ama 6 sene içerisinde Allah Azze ve Celle ona ne büyük bir değer vermiş. Şimdi insanın değeri malı, mülkü, serveti, şöhreti, asaletiyle değil. Takva bakımında eğer üstünsen üstünsün demektir.